Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. MasterChef 2025 Türkiye'de bu akşam Altın Kupa'nın ilk haftasının veda eden ilk iki yarışmacısını paylaşacağız. Bu akşam iki yarışmacı veda edecek. Bu iki yarışmacı kim olacak videoda paylaşmaya geldik. Ondan önce dün akşam önceden de söylediğimiz gibi kırmızı takım son oyunu kazanmayı başardı. Mavi takımdan dokunulmazlığı alan Çağatay, Kerem'in ismini haftanın son eleme adayı olarak potaya gönderdi. Sizce Kerem aday olmayı hak etti mi? Ayrıca dün akşam mavi kırmızı takımdan Sergen kaşık alan yarışmacı oldu. Ve bu hafta her ne kadar kırmızı takım iyi performans sergilese de ben mavi takımın da kötü olduğunu düşünmüyorum. Çünkü çoğu oyunda zaten bir sayı farkla kaybettiler. Çok fazla da uzatmadan bu akşama geçeceğiz. Fakat ondan önce emeğimizin karşılığında sadece videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Şimdiden teşekkürler. MasterChef'te bu hafta 5 eleme adayı var. Bu 5 isimden ikisi veda edecek ki elenme ihtimalleri çok yüksek bir oran ve bütün yarışmacıların stresli olacağını düşünüyorum. Bütün eleme adayları mavi takımdan çıktı. Önceden de söylediğimiz gibi ilk turda yarışmacılar pomelo ve tarhunla yaratıcı tabaklar yapmaya çalışırken yaratıcı değil aslında. Somer Şef yapay zekaya soruyor ve onun söylediği şekilde ve o tabağı çıkaracaklar. En kötü tabağı çıkaran bir yarışmacı ilk turda veda ederken ikinci turda da yine en kötü tabağı yapan isim veda edecek. İlk tura baktığımızda ben birinci turda ve haftanın birinci veda eden yarışmacısının Barış olacağını düşünüyorum. Ve gelen bilgiye göre de haftanın ilk eleme adayı olarak Barış veda edecek. İkinci oyuna geldiğimizde ise kızgın yağda ıstakoz yapacaklar. Bu da birazcık zorlayıcı bir tabak. Tekrardan yarışmacıların birazcık zorlanacağını düşünüyorum. Çağatay gibi isimlerin kesinlikle elenmeyeceğini düşündüğüm için aynı şekilde Kerem gibi isimlerin. İkinci turda da çok fazla uzatmadan maalesef yine elenmeyeceğini düşündüğüm bir isim yani Semih veda edecek. Semih için gerçekten çok talihsiz bir veda olacak. Ben Semih'in daha uzun bir yol alacağını düşünüyordum ve bence yazık oldu. Keşke daha fazla devam edebilseydi ve sonuç olarak bu hafta Barış ve Semih ilk elenen yarışmacılar olarak Altın Kupa'dan elenecekler. Sizce elenmeyi hak ettiler mi? Kimin elenmesine daha çok üzüldünüz veya kim elenmeliydi yorumlarda yazabilirsiniz. Emeğimizin karşılığında kanala abone olup videoları beğenirseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. İyi günler.